Şimdi benim merak ettiğim bir olay var. Merak ettiğim bir hadise var. Bu Evkur olsun, ev shop olsun, bu tarz şeyler. Yani ev ürünleri satan şu an motosiklet, mobilet gibi işleri de el attılar. Bunlar çok güzel çalışmalar. Yani tebrik ediyorum ben bu insanları ama şu araba sektörüne de bir el atsanız, yani bir araç olayına da bir el atsanız, yani A101'e de ben sesleniyorum. Yani uygun fiyatta araç, yani siz bunları tespit edip de pazarlamasını çok iyi bilen insanlarsınız. Bunların pazarını tespit etmesini çok güzel bilen insanlarsınız. Sizden bir de böyle bir ricam olacak. Yani şu araç sektöründe de sonuçta siz ev düzüyorsunuz. Yani araç her ne kadar evin dışında olan bir olaysa da, bak araç evin dışında olan bir olaysa olsa da evle bağlantılı olan bir olaydır. Evin bir parçasıdır. Tamam, evin içini düzüyorsunuz siz ama araba evin dışında olabilir. Ama o da evin bir parçası. Önemli bir parçası. Çok önemli bir parçası. Ticari araç olabilir. Benim istediğim, keşke öyle bir şey güzellik yapsanız. Biz bunu size taksitle ödesek. Yani olmaz mı? Bence çok güzel olur yani.